Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Tek başına bile çok doyurucu nefis bir lezzet oluyor. Tarifimiz için 2 yaprak göbek marul, eğer isterseniz kıvırcık da kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanoz, bir tutam dereotu, 1 kase konserve mısır, ince ince doğranmış 2 tane küçük boy kuru soğan, 2 su bardağı haşlanmış nohut, 2-3 tane közlenmiş kapya biber. Biberleri de küçük küçük doğrayıp hazırlayalım. Tuzunu ekleyelim. Zeytinyağı dökelim. Nar ekşisi ekleyelim. Eğer isterseniz yarım limon suyu da ekleyebilirsiniz. Karıştıralım. Kaseye alalım. Nohut salatası tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.